Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün köpeğimizin beslenmesinden bahsedeceğiz. Yani genel olarak çiğ beslenmeden bahsedeceğiz. Çiğ beslenme, kuru mama veyahut da barf, bunlardan bahsedeceğim. Ben öncelikle kuru mamayla besliyorum. Arada tabii çiğ etle takviyeler yapıyorum. Şu an mesela yaban domuzu vereceğim. Şu boyutta bir şey. Yaban domuzu kemiğiyle beraber vereceğim. Burada yaban domuzu neden veriyorum? Cane Corso'nun beslenme çeşidinde başında yaban domuzu var. Bu vahşi ırklar hayvanı bir tık daha büyütüyor 1 yaşından sonra. Ghost 1 yaşına yaklaşıyor. Ondan dolayı şu an ilk yaban domuzunu vereceğiz. Burada önceliğimiz şu. Çiğ beslenme yaptığımızda yapmamız gerekenlerden bir tanesi 3 ayda bir parazit yapıyorsanız bunu 1,5 aya 2 aya çekmeniz gerekiyor. Çünkü çiğ beslenme parazit oluşturur. Bundan dolayı da 3 aylık parazit rutinini 1,5 aya çekmemiz lazım. Ondan sonra ben barf kullanmıyorum. Arada kuru mamayla birlikte çiğ et takviyesi veyahut da yaban domuzu takviyesi yapıyorum. Şimdi birazdan bu yaban domuzunu vereceğiz ve bu görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Teşekkürler. Al. Gel. Al. Al. Şu an al. Aldın mı? <laughs>
Aldım. Üstüne değiyor, üstüne değiyor.
Şu boyutta bir şey. Üstüme değiyor. Bunu Ghost'a vereceğiz.
Öteki tarafını çevir bari, iğrenç.
Bu videoyu hak ettiğini düşündük ve buna video çektik.
Bence de ters tarafını çevir bu arada. Ya bu daha iyi.
Whee, Ghosty.
Getir. Gel. Hadi gel Ghosty.
Onu öyle şey değil mi?
Nereye koymuş?
Kos bunlar bir şey değil ama <laughs> senin için. <laughs> Biz de bunları gördük. <laughs> Ya buna da bak ama bak bu da var.
Bunlar çocuk oyuncağı.
Bak bu da var.
Onlar evde yiyecekler.
Bundan sonra 3 gün bir şey yer mi? Bundan sonra bunları yer mi aslında?
Sonra bir şey yer mi?
İnşallah yer bunu.
Çevirsek mi? Acaba öteki tarafından yapalım.
Diğer tarafı daha şey sanki.
Ghost.
Oradan başlasın.
Al.
Hı.
Al. Al bak.
Al kuzum senin. Al, al kuzum. Kusacağım.
Kusacağım şimdi. Kanka lütfen omzuma bastırma artık kanka lütfen.
Ay pardon, vallahi unuttum. Yok kaçsana.
Aferin sana.
Olmazsa zaten şeyin üstüne koyacaksın. Ben onu sıyıracağım. Yapacak bir şey yok.
Nereye? O tahtaya.
Yok yani normalde armutuna yemiyor.
Hayvan o kadar büyük ki hayvan karar veremedi nereden başlayacağına.
Nereden parçalasam bunu acaba?
İki nane.
Dur ben.
Bu çiğ değil mi şu an?
Kajun baharat.
Evet.
Çiğ değil mi?
Sadece açtılar buzluktan şey olsun diye. Buzları gitsin diye.
Hadi ben de şu an yapsana. <laughs> Video çıkart.
Sağ kolu kırıldı.
Sağ kolu yok.
Ghost bunu yediğinde 65 kilo oluyorsun.
Kaç şu an?
Olmazsan döveceğiz seni.
Aynen.
Bir türlü yiyemiyorum.
Şu an hepimiz oturduk yemesini bekliyoruz.
Evet, ben de onu söyleyecektim.
Ve yemiyor yani, hadi artık.
<laughs> Artık yesin lütfen. <laughs> Aha başladı. Start verildi.
O zaten hiçbir zaman öyle saldırmadı hiçbir yemeğe. Çok kibar böyle.
Evet.
Nazlanır.
Ghost bu kibar haliyse saldıracağını düşünemiyorum.
Babasına çekmiş. Küçükten başla.
Sinirlendi. Niye gelmiyor lan bu?
Şu kadar. Sonra bize saldırmasın. O kadar iştahlı yiyor ki canım çekti.
Vermedi.
Boyutunu anlayın diye uzaktan gösteriyor. Bunun 5 kilosu var bence.
Ghost 3 gün sonra karar verir misin?
Var.
Nereden başlayacağıma?
5, 4, 5 kesin.
Ghost vejetaryen çıkıyor.
Sen nereden başlardın? Ben şu işte diye alırdım.
Ben de üstten başlardım.
<laughs>
Mari'ye de teşekkür etsin.
Evet.
Etiketlesin Mari'yi.
Nereye gidiyorsun Ghost?
Ghost niye pes ettin?
Ghost.
Ghost gel buraya.
Ghost prodüksiyon var burada Ghost.
Su, su. Gel.
Farkında mısın?
Gel su iç.
Hayvanın içi yandı.
Abi direkt espri ya.
Evet, bir tek sen değil.
Artık alıştı sana. <laughs> O yüzden.
Sesli mi oluyor?
Bunu büyük ihtimal parçalayacağız, öyle yiyeceğiz.
Nasıl parçalayacağız?
Nasıl parçalayacağız?
<laughs> Testere var mı? Ortadan ikiye girelim.
Yani şey var bir tane testere ama Onur abiden alayım. Keselim mi?
Tamam yesin biraz şimdi.
Yapsın.
Şuradan ısırıyor zaten de.
Satır falan yok mu?
Bitmiş halini çeksen aslında daha şey olur.
Ha, nasıl?
Satır falan.
Yok.
Yok, sıkıntı.
Ne yapıyorsun, sen mi keseceksin?
<laughs> Şey zannediyor herhalde biz kestik.
Ama full kemik mi?
Bu neyi oluyor tam olarak?
Etler parçalanmaz mı?
But değil mi bu?
Herhalde buttur.
Kanka ne?
O bizim yediğimiz butlara bak.
Kolu mudur bu? Kol mudur bu?
But gibi duruyor ama.
Şey işte ya.
Sen işte Erkin
<laughs> Şuradan değil mi?
Ay şu gidişatla.
olsa bununla beraber yerde.
Arka bacak bu dedi, arka bacak.
Yerde.
Arka sağ. Yani belli zaten.
Ha bak bizimkiler daha iyi.
Onlar istiyor.
Şey olsa düz yani.
Küçük onlar ağızları böyle.
Aferin Ghost.
Öbürü daha fazla
Vizyonsuz.
Böyle ol.
ya.
Yalıyor sadece. Böyle bir şey olmaz.
İlk deme her zaman yalıyor.
Evet.
Bunu herhalde bir saat yalar ama.
<laughs> 5 gün falan sürer onu.
Diğerleri küçük aynı.
Bana dönecek sandım.
Aslında biraz ise. Bak.
Cahil hayır. Cahil.
Neydi Diyarbakır?
Ghost al. Al.
Öyle Onur abi geldi mi ya?
Nikocuğum tersini çevir.
Dur lan.
Bıçağa dikkat et de biraz da.
Orası daha güzel ha.
Oo, şuraya bak.
Canın çekti değil mi?
Vallahi canım çekti. Niko bir parça da bana.
Hayır, şömineyi yak hemen.
Üstten bonfileler.
Harbiden orada da pişireceksin onu.
Of of of, burası pastırma gibi.
Bunu nasıl izliyor?
Harbiden pastırma. Yok. Bugün yemek yemez o.
Bak orayı sesle.
Ses geliyor.
Yok, yemiyor.
Bence bir hafta yemek yemez.
Şey.
Bunun çıkışını çok merak ediyorum.
Bunun hepsini bugün yerse komaya girmez mi?
Murat taş döküyor. Gece serin var.
5 kilo <laughs> bana diyorsun.
Tosta bak bir de.
Mamam demedim ya.
Tamam da.
Ghost'un maması hala gelmedi.
Kanka onun çıkışını düşünsene.
He, çıkmış o.
Ha.
Kanka o ya ya.
Niko yağlardan verme o masaya.
Yok yok, yesin hepsini yesin.
Kesin mi? Ha.
O kadar getirdik. <laughs>
Onu yiyecek. Al.
Götürdün hepsini valla. Abi şuraya bak
Bir de
Al.
ya. Yağ yok hala ya şeyde.
ağzına bekliyor.
Öyleymiş.
Dikkat et.
Sonra YouTube'dan yorumlarda sormayın. Nasıl böyle 60 kilo oldu? Olur tabi 60 kilo. Dur.
Dikkat et burnunu kesme.
Oğlum harbiden ha.
Ya hoşuna gitmeye başladı artık.
Ghost onu da yer.
Dur dostum.
Nasıl
Bir onu yemedi ha.
Al.
Bugün yemek yedi mi?
Yok.
Ha.
Şu an seçecek.
<laughs> Hangi seçenekleri değerlendirsem acaba?
Ben de onu seçerdim.
Elim dondu. Desene gel. Çık bakalım.
Ghost biz çıkalım istiyorsan.
Rahat edemedim.
Kapı başında bekliyorsunuz. Neymiş?
Biz bir geliyoruz yok.
Şu kırmızı kırmızı yerinden kes.
<laughs> Jason canı çekti.
Desina da arzulamaya başladı.
Şu harbi şurası benim de canım çekti ama.
Dökeyim mi şunu? Baksana eti. Yok. Yok şey yok. Harbiden ha. Vay vay.
Bu parça senin.
Yok pastırma.
Bak <laughs> ayırdı. Ayırdı kenara.
Kendine
Şu parçayı kendime ayırdım.
Pişirelim mi? Yok.
Oradaki yağı da bandır. O lezzeti orada. Yalan mı? Yağda değil mi lezzeti bunun?
Ya bandır dedi.
O yutuyor şey gibi ha.
Etleri yutuyor.
Etleri daha çok yiyor ha. Çok buz mu Niko?
Biraz.
Aa, aynen orası buz ha.
Dikkat et eline.
Evet. Oo, parçaya bak.
Bunu ağzında ısıtırsın artık he.
Bu harbiden sen de şey gibi kestin ha. Şey var ya böyle kuru et kesiyorsun şeyi.
Nusret'im he. Ghosted.
İştahlı yiyor ki. Sen
Ne kokusu var
Ama zevk yaptın öyle ha.
daha ne Ben hiçbir
Şarj 15 kaldı.
Bir kilo yemiş midir?
Alıyorum kokuları. Çok ağır değil mi?
Yok daha.
çok ağır değil.
Yarım kilo gitmiştir ama bence.
Çok ağır.
Böyle bir
Bugün bizim işte.
Niko'yla çok yakınlaşmaya başladık.
<laughs> Orası daha iyi.
Niko bir parça da sen.
Kesin buraya gelmeyi daha çok yani.
Bak derisini alıyorum, derisini alıyorum.
Evet, güzel.
İncelikle. Ça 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 ça.
Niko normalde asla dokunmaz.
Bak böyle yapıyoruz.
Bak şu an yaptıklarına bak.
Nikocuğum bıçakla dikkat et de şimdi.
O kuş keskin çünkü.
Ama kesin buraya gelmeyi dört gözle bekliyor hayvan.
Oğlum pasta mı kesiyorsun? Üçgen kesiyor. Pasta kesiyormuş gibi bir
Her geldiğinde.
Her geldiğinde bir şölen.
buradan alıyor bir buradan.
Kemiğin son hali.